O bir MasterChef aşığı ve bağımlısı Cansu.
Evet, doğru. Ben bir MasterChef bağımlısıyım ve MasterChef fanıyım. Her şeyini izlerim MasterChef'in.
Her gün izliyor musun?
Her gün izlemeye çalışırım. Gergin anları olsun, MasterChef kim elendi, tekrar analizleri olsun. Bir böyle bir MasterChef tayfası kurulsa oraya hemen gelirim. Kimler neler yapıyor, neler diyor falan filan hemen çok merak ederim MasterChef'i.
Peki bu hafta ne oldu? Öne çıkan neler yaşandı?
MasterChef'te çok şey yaşandı. Yani gerçekten şu an hayatımın işini yapıyorum öncelikle. Neydi işim? Survivor, o beyaz <laughs> gömlek giyen çocuk. Ben de MasterChef yorumcusuyum. Kafamda kaşığım da var. Böyle devam et.
Neden kafanda kaşık var?
Hem temsili MasterChef hem de kendimin kaşıkçı elması olduğunu <laughs> düşünüyorum.
Anladım. Güzel bir temsil. Çok yakışmış.
Çok teşekkür ederim. Yani renk de kattı. Yani şeffaflık arkaya vuruyor ayna misali.
Katmış.
Bir şeyler hani belli. İyi duruyor.
Performans da var.
Performans. Aynen. Bir de performans sanatçısı aynı zamanda. Hani bunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Senin MasterChef'te favorin kim?
Şimdi MasterChef'te şöyle. Benim ilk favorim Alican. Bu garanti. Ondan sonra ama Alican'ın evet tipi gerçekten iyi falan filan. Ama ondan dolayı favorim değil. Alican çok efendi.
Hı.
Ama karakterine ötürü efendi duruyor falan filan.
Karakterinden ötürü.
Cemre keza favorim. Başka kim vardı? Düşünüyorum. Kıvanç favorim.
Düşmanların kim?
Düşmanlarım çok. MasterChef. <laughs> MasterChef düşmanlarım çok. Öncelikle aslında düşman olmaya gerek yok. Sonuçta bu bir yarışma. Ama yani kurgu ekibinin bize verdiğine göre kendimize bir karakter belirleyip ona göre kendimize yakın olanı seçiyoruz falan. Yani düşman demek doğru olur mu bilmiyorum. Ama mesela bazı insanlarla dışarıda görsem de anlaşamayacağımı düşündüğüm için selam vermeyeceğimi düşünüyorum.
Selam vermeyeceğin insanlar var.
Ama mesela Alican'a selam veririm. Cemre'yi sırtımda belki taşırım. Hani o kadar.
O kadar.
Cemre'yi sırtımda taşırım. Barbaros'un takıntılarını seviyorum. Delirmiş gibi çünkü. Başka?
Barbaros sinir hastası olan mı?
Barbaros sinir hastası olan, ben seviyorum onu. Tam benlik. Yani anlık gidiyor böyle. Hani onu taktım mı bir kişiye tamam. Onu kurtuluş yok. Benim gibi 5000 kere uğraşıyor onunla.
Anladım. Bitiriyor.
O oyunu birazcık kendime yakın bulduğum için seviyorum. Doğru bir davranış biçimi <laughs> olmayabilir ama kendime yakın bulduğum için seviyorum.
Hı. Peki bu favorilerin iyi de yemek yapıyor mu?
Şimdi favorilerim bence, şimdi bu sonuçta All Star. İyi yemek yapıp yapmadıklarını, iyi yemek yaptıkları için All Star'da olduklarını düşünüyorum.
Zaten yapıyorlar.
Zaten yapıyorlardı, iyi yemek yapıyorlardı ama oranın büyük ihtimal stresi fazladır. Stresi fazla olduğu için de kimi zaman yemek mesela Alican'ın böyle mesela sona falan seçiliyor, üzüldüğünü düşünüyor falan ama üzülecek hiçbir şey yok yani. Sen zaten kendi sezonun ikincisi olmuşsun. Gerek yok üzülmeye. Zaten yapıyorsundur büyük ihtimalle.
Aynen, kendini ispatlamış zaten.
Yani bir de All Star olduğu için oradaki insanlar şimdi niye geldi? Yemek yapıyorlar. Bir, ikincisi unutuldular. Tekrar hatırlandılar. O yüzden geldiler.
Doğru.
Yani mesela yok.
Bu hafta neler yaşandı demiştim, pardon.
Hemen şunu söyleyeceğim. Mesela şey vardı, Metin var. Onu da seviyorum. O birinci mi olmuş? Evet, o birinci olmuş. Geçen sezon birinci olmuştu. O şey dedi mesela, bir yerden ödül almış. Nereden ödül aldığını şu an hatırlamıyorum. Yani galiba Çin'den almış. Yarasa çorbasından.
Değildir herhalde de. Böyle oralardan bir yerden ödül almıştı mesela. Kimse onun ödülü aldığını bilmez ama MasterChef'te olduğu için herkes onu tanır, mekanına gider ve tanırlık söyler.
Doğru.
Hemen bu hafta olanlara geçiyorum. Bu hafta kim elendi? Bu hafta herkes dedi ki Alican, Alican, Alican. Sosyal medya kaynıyor, millet bakamıyor. Alican mı gitti, Alican falan. Alican elenmedi.
Güzel.
Ama aynı sezondan Eda gitti. Eda ablam gitti. Eda ablayı şöyle seviyorum. Çok konuşuyor. <laughs> Ama renk katıyor, anladın mı? Hani bir reality show için Eda abla favori. Vıdı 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 konuşuyor yani sonuçta.
Hı hı.
O gitti. Çok garip şeyler oldu onun gitmesiyle. Tahsin'le Barış Eda ablanın elini sıkmadı. Sen yapar mısın bunu?
Aa, ayrılırken ben de yapmam.
Ben yapmam. Evet, ben yapmazdım. Ben de yapmam. Ne olursa olsun.
Gidiyor sonuçta artık.
Gidiyor yani. Hani bir de bu yarışma abi yani. Tamam, Eda'nın da birkaç söylediği bir şey var da ben uğraşmam yani. Ne sıkarım abi, ne olacak? Yapar geçerim.
Aynen öyle.
Gerek yok. O sıkmadı. Hatta Tahsin böyle çok garip bir paylaşım yaptı. Şükür amin falan gibi.
Aa.
Böyle bir acayip bir hani o şey paylaşım yaptı. Neydi? Nazar duası neydi? <laughs>
Gitti bilmiyorum. Gittiği için
Ben bilmiyorum. <laughs> Neydi ya?
Kulfallah.
Kulvalat değil ya.
Fatiha neyse.
Ay neyse ya. Ondan sonra şey öyle bir paylaş gittiği için. Bak o kadar kinleniyorlar. Abi sen şimdi böyle yaparsan malzeme verirsin yani, herkese seni konuşur. Bence yasak gelmeli. Kesinlikle bir ara sosyal medyasına yasak gelmiş. Çok iyi olmuş.
Ha, yarışma esnasında paylaşım yapamasınlar diyorsun.
Keşke yine yasak gelse. Aynen, paylaşım yapamasınlar. Ne olduğu da belli olmasın falan diyorum. Ondan sonra Eda abla da işte böyle şey paylaştı hani. Bayağı dövüşür mövüşür bir şeyler paylaştı ama şöyle bir şey paylaştı, çok ilginç. Che Guavera'yı paylaştı. <laughs> Hani ne yazısına gülüyorsun, adalet yazısına tarzı bir paylaşım yaptı. İşte bu adaletten yana doğruları söylüyor falan. Yani inanılmaz çılgın bir program. Her şey var, her tat var.
Kin, nefret, komünizm.
Kin, nefret, ihtiras, komünizm, <laughs> her şey var.
<laughs>
Küba, Pro, her şey var programda. Çok ilginç bir program oldu.
Peki bu elemeler pazar günü mü oldu?
Elemeler pazar günü oluyor. Pazar günü bir de nanay.
Peki biz her perşembe senden bir MasterChef değerlendirmesi alacak mıyız?
Kesinlikle alabiliriz. MasterChef değerlendirmesi alırız ve aynı zamanda MasterChef olan her şeyi anlatırım. Ne varsa. Çünkü hepsini izliyorum. Sürekli MasterChef izliyorum.
Saatlerce MasterChef konuşmak istiyorum gibi bir açıklama olmuş geçtiğimiz günlerde.
Çok doğru. Saatlerce değil, belki günlerce, belki aylarca. <laughs> Ben bir MasterChef olay olduğu zaman hatta şöyle oldu. Ve bir fragman, tabii ki fragman izlenmesi için kurgucu ekip böyle havalı bir şey kesiyor falan filan.
Hı hı.
Şöyle bir şey kesmişler işte. Barış'la Barbaros birbirinin üzerine yürüyor. Ben dedim ki tamam, Allah birbirini dövecekler galiba.
Dövüş.
Dövüş var. Eve taksiyle geldim. Yani sıfır koşmaya çalışıyorum, sıfır kavga.
Kandırıldık.
Kandırıldık abi. Bu kadar da kandırmayın. Ki bir şey söyleyeceğim. Ben hani biraz işimiz gereği de Survivor takip etmek zorunda olduğumuz için Survivor'da daha dehşet kavgalar oluyor zaten.
Hı hı. Oluyor, doğru.
Yani
Bir kere de bir şeyi izleyip, tanıtım videosunu izleyip birinin yemeğinden maymun çıktı zannetmiştik.
Ha, evet hatta beklemiştik, ne oldu, herkes yapıyor. Aa, yandık işte, ne yapacağız şimdi falan filan yapıyor.
Evet.
Bir şey olmamış. Kasnak ne olmuş yani, üf. Hani o kadar ağır bir tepki verecek dramlık bir durum yok ha, bu kadar dram katmayın. Çok dram.
Herkes bayılıyor, ayılıyor falan.
Yere düşüyorlar. <laughs> Abi ne oluyor abi? 11 Eylül saldırısı gibi herkes bir şeyler yapıyor falan.
Evet, o çıldırdım hatırlıyorsun o zaman. Ne olmuş olabilir diye.
Evet, ne olur ne olmuş? Bekle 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 bekle. Kasnak olur. Ama diyorum ulan kasnak ne? Çünkü çok alakam da yok.
Ne kasma?
Kasnak işte tabak ya. Tabağın içine tabak koymuş yani, metal bir şey olmuş. Anlamadım.
Anladım, gereksiz yani.
Ne oluyor falan dedim yani.
Kenara koyup yemeğe devam edeceğim işi.
Aynen abi, çıkarırsın devam edersin. Bakarsın saç tüyü yoksa devam ya. <laughs> Hani o kadar uğraşmaya gerek yok yani. Bu kadar detaylı o. Şeflerin de takıntıları işte.
Çok sinirleniyorlar.
Çok sinirleniyorlar. Ya tabakta yabancı madde istemiyorlar.
<laughs> Hassas noktalar.
<laughs> Hassas noktaları.
Çok teşekkür ediyoruz Can.
Rica ederim. Sadece favori şeflerimi de saymak istedim.
Tabii ki lütfen.
Çünkü sıralamam tamamen değişti. Sen de şaşıracaksın.
Öyle mi?
Evet.
Dinliyorum.
Somer Şef.
Birinci mi?
Birinci. Danilo Şef. Bak aynen şaşırdım. Ve son Mehmet Şef oldu. Sıralamam çok değişti.
Neden?
Mehmet Şef, bak Mehmet Şef artık şey yapıyor ya. Çok bağırıyor abi.
Kızıyor mu?
Ya çok gelene geçene, tamam kız yine kız bir şey söyleme ama mesela 2018 sezonunu ben izlememiştim. Sonra tekrarlarını falan izledim. Abi 2018 sezonunda ilk sezon olmayan manyaklık yok ya. Ya bak yere düşenler, ters takla atanlar. Ters takla biliyorsun ki favorimizde.
Evet.
Anormal şeyler, bağıranlar, çağıranlar. O bir tane manyak herif çıkmıştı. Kuşçu, gerizekalı, zarar veren. O aptal.
Evet, evet.
Hepsi var o sezon. Hepsi o sezonda. Bütün deliler o sezonda.
Acaba Mehmet Şef'e hani sen de biraz sert olun dediler. Çünkü çok aslında ılıman bir yarışma ya baktığında.
Ya belki de olabilir. Hani kurgu ekibi biraz sert çıkan, reyting yapar. Bence Mehmet Şef'in biraz mutfaktaki o tavrı o bence. Hadi yapın, koşun, zıpın.
Anladım. Zaten öyle diyorsun.
Ama Danilo şefim. Tatlısını yer, yoluna bakar.
Zaten Somer tabağını bitiriyor.
Hamur. Aa, Somer.
Arkandan ağlamasın.
Evet. <laughs> Kimse arkasından bir de Somer şefim şöyle bir taktiği var. Somer'im dedim ya, böyle bir şey, bu kadar sahiplen. Somer şefin şöyle bir taktiği var. Eğer bir tabağı beğendiyse, bunu kesinlikle izleyenler, sürekli izleyenler anlar. Bir tabağı beğendiyse soru sorarak 2-3 kaşık daha alıyor. Hani bunun içinde ne var ya? Ya bu ne peyniri? Ya bu ne ya deyip hani böyle böyle hani o da bitiriyor iş yani, yeter diyor, tamam diyor.
<laughs> Bahaneyle doyuruyor karnını. Güzel. <laughs>
Masterchef böyle olaylı.
Güzel.
Alican gitmedi.
Senden dinleyince zevkli oldu. İzleyince o kadar zevkli değil. Senden dinlemesi keyifli ama.
Yerim seni tatlım benim. Ben sana hep anlatırım. Sen yeter ki iste. <laughs> Evet.
Teşekkür ederiz. Evet, Cansu bize MasterChef'i değerlendirdi.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Herkese sevgiler.
Kaşımla görüşürüz.